Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün etli kuru fasulye var, bulgur pilavı var, cacık var, tatlı var, turşu var, her şey var. Gördüğünüz gibi.
Beni dinler misin? Kızım dinler misin? Odaya gittim, görüntülü aradın. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Sen dedin ki. Ama Abdülbaki diyor. O kim? Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hmm. El yapımı. Ne kadar güzel.
Hı, evet. Sedef yapmış.
Annenin tek bir derdi var.
Ne aşkım?
Biber el yapımı ya, Sedef yapmış.
Biber çok güzel. Sen yaptın değil mi onu?
Hepsini ben yaptım bu turşuların. Ben hazır kullanmıyorum ya.
Oo,
Var ya doldurdum. Alırsınız sonra birer.
çok güzel olmuş turşu.
Hı.
Yemin ediyorum sana.
Ha. Kendim yaptım.
Tam benlik.
Şişeleri attım ya size şeyden.
Hmm. Kız kardeşim yapmış turşuları.
Bu yağlı biber turşusu çok güzel olmuş.
Nasıl olmuş abla yağlısı?
Harika.
Ha? Beğendin mi?
Ben çok